Arkadaşlar, Osmanlı Türkçesi Dersleri YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu derste ilal ve kalıplardaki değişimlerden bahsedeceğim. Önceki derste Aksam-ı Seba'dan bahsetmiştik. Şimdi bu Aksam-ı Seba'da kalıplarda bazı değişimler oluyor. Onlardan bahsedeceğiz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Bu ders biraz detay ders arkadaşlar. Biraz ayrıntıya gireceğiz. Osmanlı Türkçesi bir dersi için biraz daha ayrıntılı bir konu bu. İsterseniz bu konuyu atlayabilirsiniz ama ben daha derinleşmek istiyorum. Arapça gramer, Farsça gramer biraz daha derinleşmek istiyorum derseniz böyle ara dersler çekeceğim arkadaşlar. Bu ara derslerden biri olacak. yedi ya da sekiz videoluk bir ara ders kanalda paylaşacağım. Derse geçelim. İlal, Arapçada salim kelimeler dışındaki kelimelerle sözcük türetildiğinde kalıplarda bazı ses değişimleri meydana gelir. Ses değişikliğine uğrayan kelimelerin kalıplarını bulmak bu durumda zor olabilir. Bu ses değişimlerine ilal denilmektedir. Arkadaşlar, illet harflerden bahsetmiştik. Eğer Arapça kelimeler içerisinde asli harfle illet harfler varsa o zaman e, ilaller meydana geliyor. Bu da kalıpta F, ayın, lam, asli harfler bunların değişmesine sebep oluyor. Kalıpta bazı değişimler oluyor. Şimdi kalıplara göre bu değişimleri inceleyeceğiz. Yine kelime türlerine göre nasıl değişimler oluyor buna bakacağız. Şimdi örneğin ismi fail ve ismi mef'ulde ilal neler var? Mehmus kelimelerde ilk asli harfi hemze olan mehmus kelimeler ismi fail olduğunda hemze medli elife dönüşür. Yani kalıp ail gibi olur. Buradaki F düşüyor arkadaşlar. F'ye denk gelen harf birinci asli harf hemze olduğunda bu kalıp ail gibi oluyor. Yani emir kelimesi amir. Bakın ekil kelimesi akil oldu. Ecvef, ikinci asli harfi vav olan ecvef kelimelerde vav hemzeye dönüşür. Örneğin cevaz kelimesi caiz oldu. Sevk kelimesi saik oldu. Peki cevaz kelimesinde işte cim, vav ve z harflerine biz e, fail attığımızda nasıl oluyor? Caviz olması gerekiyor değil mi? Caviz şeklinde olmuyor arkadaşlar. Bu vav hemzeye dönüşüyor ve caiz oluyor. Sevk kelimesinde bakın savik olması lazım ama saik oldu. Nakıs, son harfi illet olan kelimelerin ismi failleri fai gibi olur. Örnek rıza kelimesi. Burada son harf elif harfi yani illet, asli harf. Ee, ne oldu? Razı şekline dönüştü. Gaza kelimesinde yine ne oldu? Gaziye dönüştü. Muzaaf, son iki harfi aynı olan kelimelerin ismi failleri fail gibi olur. Örnek firar kelimesi far oldu. Burada firar kelimesi eğer fail kalıbına biz bildiğimiz gibi yani Fail kalıbında e, atsaydık ne olacaktı? Farir gibi olması gerekiyordu ama bakın ne oluyormuş muzaaf kelimelerde. Yani son iki asli harf arkadaşlar bu. Yani firar, far oluyor. Firar, farir olmuyor yani. Yine delalet kelimesinde dal oluyor. Burada son iki harf asli harf olacak arkadaşlar. Yani buradaki T zait harf. Burada asli harfler arkadaşlar dal, lam ve lam harfleri. Burada dalil olmadı, dal oldu. Ecvef kelimelerde ortadaki harf vav ise bu kelimelerin ismi mef'ulü mef'ul gibi olur. Burada ne oldu? Aynı harfi gitti arkadaşlar. Havf kelimesi mahuf oldu. Nasıl olurdu mesela? Normalde mahvuf şeklinde olurdu değil mi? Ama ne oldu? Buradaki V harfi düştü. Kavl kelimesi ne oldu? Makul oldu. Makvul olmadı yani arkadaşlar. Ecvef kelimelerde ortadaki harf Y ise bunun ismi mef'ulü kimi zaman mefil şeklinde gelebilir. Arkadaşlar bu e, bazen olan bir durum. Yani istisnai bir durum. O yüzden bunu kural olarak düşünmeyin ama denk gelirse bilelim bunu da. Bey kelimesi mebi, ziyade kelimesi mezid şeklinde olabilir. Karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Nakıs kelimelerde sondaki harf vav ise ismi mef'ulü mefuv gibi olur. Okunuşta kalıptaki vav sesi sızıcı olduğu için düşer ve u sesi uzar. Böylece kalıp mef'u gibi okunur. Av kelimesi var arkadaşlar. Av kelimesi ma'fuv gibi oluyor. Buradaki vav sesi yani v sesi sızıcı olduğu için düşüyor ve ne oluyor? Ma'fu şeklinde dönüşüyor. Nakıs ve lefif kelimelerde sonda y harfi varsa ismi mef'ulü mef'i gibi olur. Okunuşta kalıptaki y sesi düşer ve i sesi uzar. Böylece kalıp mef'i gibi okunur. Yukarıdaki gibi arkadaşlar aynı. Burada da ne oluyor? Fark ne? Burada i var arkadaşlar. İ uzuyor. Remi kelimesi mermi ismi mef'ul. Burada y'ler gitti. Ne oldu? Mermi i de uzadı.